Yeni bölüm, konağın kapısından çıkarken arkasına bile bakmayan Hançer'in gözlerinde biriken yaşlarla başlayacak. O an sadece bir evden değil, yıllardır içinde biriktirdiği tüm kırgınlıklardan da ayrıldığını hissedeceğiz. Çünkü Mukadder'in attığı tokat onun için bir darbeden çok daha fazlası, annelik onuruna vurulmuş ağır bir mühür olacak. Ve Hançer, Efehan'ı kucağına alıp Hasret'in evine giderken kalbinde tek bir soru dolaşacak. Ben bu çocuğu bu kadar düşmanlığın ortasında nasıl büyüteceğim? Cemil ise bu sahnede sessiz ama kararlı bir gölge gibi onların arkasında duracak, Mukadder'e karşı artık sabrının kalmadığını her bakışıyla hissettirecek. Konağa döndüğümüzde ise fırtına yeni kopacak. Çünkü Cihan annesinin yaptığını öğrenir öğrenmez öfkesini içine gömmek yerine ilk kez açıkça Mukadder'in karşısına dikilecek ve bir daha Hançer'e elini kaldırırsan seni bu evde anne olarak tanımam diyerek yıllardır kurulamayan o büyük hesaplaşmanın fitilini ateşleyecek. Mukadder ise her zamanki gibi geri adım atmak yerine kendini savunmaya kalkacak, yaptıklarının torunu için olduğunu söyleyip suçu Hançer'in inatçılığına yükleyecek ama bu kez sözleri kimseyi ikna etmeyecek. Hatta Cihan'ın gözünde annesi ilk defa gerçek anlamda düşecek. Öte yandan Hasret'in evinde Hançer hem fiziksel hem de ruhsal olarak çökmüş haldeyken Cemil verdiği ultimatomun arkasında duracak ve Hasret'i karşısına alıp ya kızına gidip her şeyi anlatırsın ya da bu defter sonsuza kadar kapanır diyecek. Bu konuşma Hasret'i geçmişin en karanlık köşelerine sürüklerken Hançer'in gerçek annesiyle yüzleşmesinin artık kaçınılmaz olduğu hissi bölüm boyunca seyircinin yüreğine oturacak. Tam bu sırada Metin'in zihnindeki parçalar nihayet yerine oturmaya başlayacak. Çünkü Cihan'la yaptığı konuşmada Hançer'in yaşadıklarını öğrendikçe Sıla'nın yıllardır taşıdığı o derin öfkenin nedenini çözmeye yaklaşacak. Geçmişte annesinin yaşadığı travma, terk edilme ve kardeşlik gerçeği Metin'in hafızasında birer birer canlanırken Sıla'nın aslında Cihan'dan çok Hançer'den intikam almak istediğini anlamasıyla birlikte dizinin kaderini değiştirecek büyük sırrın kapısı aralanacak. Sıla ise her şeyden habersiz değilmiş gibi davranmaya devam ederken aslında köşeye sıkıştığını hissedecek. Metin'in bakışlarındaki şüpheyi fark edecek ve planlarını hızlandırarak Hançer ile Cihan'ın arasına son bir fitne daha sokmak için tehlikeli bir hamle yapacak. Bu hamle belki de Hançer'in annesiyle yüzleşmesini daha da acı verici hale getirecek. Bölümün ilerleyen sahnelerinde Cihan, Hançer'i geri getirmek için Hasret'in kapısına gidecek. Ama karşısında artık eski Hançer'i bulamayacak. Çünkü yaşadığı travma onu daha sert, daha mesafeli ve daha temkinli biri haline getirmiş olacak. Cihan'a ben senin annenin olduğu bir evde bir gün bile huzur bulamayacağım dediğinde, Cihan ilk kez aşkıyla annesi arasında gerçek bir seçim yapmak zorunda kalacak ve bu seçim onu ya ailesinden koparacak ya da hayatının aşkını sonsuza dek kaybettirecek. Mukadder cephesinde ise işler iyice kontrolden çıkacak. Çünkü konağın içinde yalnızlaştığını fark ettikçe öfkesi daha da büyüyecek. Torununu kaybetme korkusuyla daha baskıcı, daha acımasız davranmaya başlayacak ve bu da herkesin ona karşı cephe almasına neden olacak. Bölümün finaline doğru ise Metin'in Sıla'yı köşeye sıkıştırdığı o sahne nefesleri kesecek.
"Sen Hançer'den neden bu kadar nefret ediyorsun?" sorusu havada asılı kalırken Sıla'nın yüzündeki panik her şeyi ele verecek ve seyirci büyük gerçeğin açıklanmasına sadece bir adım kaldığını hissedecek. Son sahnede Hançer gecenin bir yarısı Efehan'ı kucağına alıp pencereden dışarı bakarken içinden geçen tek şey "ben artık kimseye boyun eğmeyeceğim" olacak. Cihan ise uzaktan onu izlerken annesine karşı ilk kez gerçekten sırtını dönmeye karar verecek ve böylece yeni bölüm, aşk ile kan bağının, vicdan ile geleneklerin ve anne olmak ile anne kalabilmenin en sert sınavına doğru herkesi sürükleyecek. Devamında hikaye, Cihan'ın annesine sırtını dönme kararı ile birlikte konağın içindeki dengelerin tamamen değiştiği bir sabaha uyanmamızla sürecek. Mukadder ilk kez yalnız kaldığını, sözünün eskisi kadar geçmediğini fark edecek ama bu fark ediş onu yumuşatmak yerine daha da hırçınlaştıracak. Torununu kaybetme korkusu aklını ele geçirirken Hançer'i suçlamaya devam edecek ve "bu çocuk bu evin veliahtı, kimse onu benden koparamaz" diyerek yeni bir plan kurmaya başlayacak. O sırada Hasret'in evinde Hançer uykusuz gecelerin ağırlığıyla hem bebeğiyle ilgilenmeye çalışacak hem de zihninde annesiyle ilgili yarım kalan sorularla boğuşacak. Cemil'in bakışları ise artık sadece koruyucu değil aynı zamanda hesap sorucu olacak. Çünkü Hasret'in suskunluğunun Hançer'i her geçen gün daha fazla yıprattığını görecek ve onu son kez uyaracak. Bu konuşmanın ardından Hasret'in içindeki vicdan yükü daha fazla dayanamayacak noktaya gelecek ve yıllardır kaçtığı gerçekle yüzleşmeye hazırlanacak. Aynı saatlerde Metin, Sıla'nın peşini bırakmayacak, geçmişte duyduğu bazı cümlelerin, annesinin yarım kalan hikayesinin ve Hançer'in yaşadıklarının birbiriyle nasıl örtüştüğünü fark ettikçe zihnindeki sis perdesi dağılacak, Sıla ise Metin'in bu ısrarından rahatsız olacak ama geri adım atmak yerine duygusal bir oyun oynamayı seçecek, kendini mağdur gibi göstererek Metin'i manipüle etmeye çalışacak. Ancak Metin bu kez kolay kolay kanmayacak ve Sıla'ya "Senin derdin Cihan değil, sen Hançer'in varlığına tahammül edemiyorsun" dediği anda Sıla'nın yüzündeki maske düşecek. Cihan cephesinde ise büyük bir kararın eşiğine gelinecek. Cihan konağa dönüp Mukadder'e son bir kez şartlarını koyacak. Hançer ve Efehan olmadan o evde bir hayatı kabul etmeyeceğini, annesinin değişmemesi halinde kendi yolunu çizeceğini söyleyecek. Bu sözler Mukadder'i derinden sarsacak ama gururu nedeniyle bunu belli etmeyecek. Yine de içten içe oğlunu kaybetme ihtimaliyle yüzleşmek zorunda kalacak. Bölümün ilerleyen dakikalarında Hasret nihayet Hançer'in karşısına geçecek, sesi titreyerek geçmişte yaptığı hataları, korkularını ve kaçışlarını anlatmaya başlayacak. Hançer ise duydukları karşısında hem öfke hem de büyük bir boşluk hissedecek, annesinin yıllarca onu yalnız bırakmasının yarattığı yara yeniden kanayacak ve bu yüzleşme ikisi için de kolay olmayacak. Hançer gözyaşları içinde "Benim ihtiyacım olan şey bir açıklama değil, bir anneydi" dediğinde Hasret'in dizlerinin bağı çökecek. Final anlarına doğru Mukadder'in gizlice attığı bir adım tüm dengeleri yeniden sarsacak, Hançer'in bebeğiyle ilgili aldığı ani bir karar, Cihan'ın güvenini derinden yaralayacak ve herkes bir kez daha aynı soruyla baş başa kalacak. Bu savaşta kim gerçekten kazanacak, sevgi mi yoksa hırs mı?
Hikaye tam da herkesin artık daha fazlası olamaz dediği noktada yeniden alevlenecek. Mukadder'in gizlice attığı adımın aslında Efehan'ın velayetiyle ilgili perde arkasında başlatılmış bir süreç olduğu ortaya çıkacak ve bu hamle Cihan'ın güvenini sarsmakla kalmayıp onu annesiyle açık bir savaşa sürükleyecek. Cihan gerçeği öğrendiği anda konağın salonunda herkesin önünde Mukadder'in karşısına dikilecek ve "Torunumu benden kaçırmaya çalışıyorsan artık benim annem değilsin" sözleriyle yıllardır bastırdığı tüm öfkeyi kusacak. Bu sahne Mukadder için sadece bir yüzleşme değil, aynı zamanda otoritesinin çöküşü olacak. Aynı dakikalarda Hasret'in evinde Hançer, annesiyle yaşadığı acı dolu konuşmanın ardından ilk kez gerçekten karar vermeye başlayacak. Artık ne Mukadder'in baskısına ne de geçmişin gölgesine boyun eğmeyeceğini, Efehan'ı kendi ayakları üzerinde büyüteceğini söyleyecek ve bu kararlılık Cemil'i hem gururlandıracak hem de korkutacak. Çünkü önlerinde daha sert fırtınalar olduğunu ikisi de hissedecek. Metin cephesinde ise Sıla'nın maskesi iyice düşecek. Metin onun geçmişine dair ulaştığı küçük ama kritik bir bilgiyle Sıla'yı köşeye sıkıştıracak ve "Sen Hançer'in kardeşi olduğunu biliyordun değil mi?" dediği anda odada ölüm sessizliği çökecek. Sıla inkar etmeye çalışsa da gözlerindeki panik her şeyi ele verecek ve bu an dizinin en sarsıcı sırlarından birinin patlamak üzere olduğunun habercisi olacak. Sıla için artık geri dönüş yokken son bir hamleyle kendini kurtarmaya çalışacak, Hançer'e ulaşarak annesiyle ilgili öğrendiklerini çarpıtarak anlatacak ve Hasret'i bir kez daha suçlu gibi göstermeye kalkışacak. Ancak Hançer bu kez eskisi gibi kolay kandırılmayacak, yaşadığı onca acıdan sonra sezgileri daha güçlü olacak ve Sıla'nın sözlerindeki çelişkileri fark ederek büyük yüzleşmenin kapısını aralayacak. Bölüm ilerledikçe Cihan, Hançer'i ve oğlunu alıp konağa dönmek için son bir girişimde bulunacak. Ama bu dönüş artık eski düzeni değil, yeni kuralları beraberinde getirecek. Cihan annesine açıkça sınır çizecek ve "Bu evde kimse Hançer'e elini kaldıramaz, sözünü yükseltemez, yoksa beni de karşısında bulur" diyerek yıllardır beklenen tavrı sergileyecek. Mukadder bu sözleri duyduğunda ilk kez gerçekten kaybettiğini anlayacak ama yine de hırsından vazgeçmeyecek, yalnızlığını güçle telafi etmeye çalışırken kendini daha da karanlık bir yola sürükleyecek. Final sahnelerine doğru, Hançer gecenin bir yarısı Efehan'ı uyuturken yüzünde ilk kez uzun zamandır görülmeyen bir huzur belirecek çünkü artık korkuyla değil cesaretle hareket ettiğini fark edecek. Cihan ise pencereden dışarı bakarken annesiyle bağının koptuğunu kabullenmenin acısıyla ama ailesini korumanın gururuyla derin bir nefes alacak. Tam her şey biraz olsun sakinleşiyor derken Metin'in telefonuna düşen o tek mesaj tüm dengeleri alt üst edecek. Sıla'nın geçmişine dair kanıt niteliğindeki bir belge, bu belgeyle birlikte büyük kardeşlik sırrının açıklanması artık an meselesi olacak ve yeni bölüm herkesin kaderini geri dönülmez biçimde değiştirecek o yüzleşmeye doğru hızla ilerlerken seyirciyi gerçekler ortaya çıktığında kim ayakta kalacak döneteni sorusuyla baş başa bırakacak.
Büyük yüzleşmeye doğru giden gerilim, tüm karakterleri kendi sınırlarına zorlayacak şekilde devam edecek. Hançer artık sadece kendi onurunu değil, Efehan'ın geleceğini de korumak için kararlı adımlar atacak. Hasret'in içsel çatışmaları ve geçmişin yükleriyle mücadele ederken Hançer'e her konuda destek olmak için hazır hale gelecek. Cemil ise Hançer'in yanında durarak Mukadder'in tüm manipülasyonlarını boşa çıkarmaya çalışacak ve konağın içindeki her hamleyi yakından takip ederken aynı zamanda Cihan'ın da desteğini almayı başaracak. Bu sırada Cihan, annesi Mukadder'e karşı aldığı sert tavrı sürdürürken duygusal açıdan sarsıcı bir ikilemle yüzleşecek. Çünkü hem aşkı hem de ailesi arasında denge kurmak zorunda, Hançer'i korurken aynı zamanda kendi kalbini de savunacak ve annesinin köprüleri yakmasına rağmen onunla iletişim kanallarını tamamen kapatmamak için zihinsel mücadele verecek. Metin'in araştırmaları, Sıla'nın gerçek planını ortaya çıkardığında odadaki herkes nefesini tutacak. Çünkü Sıla yıllardır Hançer'in etrafında kurduğu entrikaları ile Cihan ve Metin'in güvenini manipüle etmeyi başarmış ve nihayetinde yüzleşmeye hazır hale gelmiş olacak. Metin'in sorduğu sorular karşısında Sıla'nın paniklediği anlarda Hançer, yıllardır hissettiği boşluk ve öfkeyi kontrol ederek mantığıyla hareket edecek, Sıla'nın oyunlarını çözerken aynı zamanda Cihan ve Cemil'i bilgilendirecek. Bu durum, Mukadder'in planlarını altüst edeceği gibi konağın içindeki güç dengelerini de tamamen değiştirecek. Bu sırada Hasret, Hançer'in yanında durarak geçmişte yaptığı hataların sorumluluğunu kabul edecek. Hançer ile Hasret arasında artık gizli saklı bir iletişim kurulacak. Ve Hançer, annesinin gerçek yüzünü anlamak ve ona göre adımlarını atmak için daha bilinçli olacak. Metin'in Sıla'yı köşeye sıkıştırması, Hançer'in güvenini yeniden kazanmasını sağlarken aynı zamanda Sıla'nın öfkesini tetikleyecek ve Sıla artık kontrolü kaybettiğini fark edecek. Bu kayıp Mukadder'in de stratejilerini yeniden gözden geçirmesine neden olacak. Çünkü torununu kaybetme korkusu ve Cihan'ın sert duruşu Mukadder'i çaresiz bırakacak ve konağın içinde artık eski düzenin geri gelmesi neredeyse imkansız hale gelecek. Bölüm ilerledikçe Cihan ve Hançer birbirlerinin yanında durarak Mukadder'in baskılarına karşı daha güçlü bir cephe oluşturacak. Hançer'in kararlılığı Efehan'ın güvenliğini garanti altına alacak. Cihan'ın aşkı ise artık sadece duygusal değil, stratejik bir hal alacak. Her iki karakter de geçmişin gölgelerinden ve aile sırlarından etkilenmiş olsa da artık ortak bir hedef için birleşmiş olacaklar. Aynı zamanda Metin, Sıla'nın geçmişte Hançer'e olan düşmanlığının ardındaki sebepleri tamamen anlamaya yaklaşacak, Sıla'nın planlarını tek tek boşa çıkaracak ve konağın içinde dengeleri lehine çevirecek hamleler yapacak. Bu sırada Mukadder'in öfke ve korku dolu bakışlarıyla gerilim doruğa ulaşacak. Konağın içindeki sessizlikler artık nefes kesici bir tedirginlik yaratacak. Hançer ve Cihan arasında yükselen bağ, hem aşkın hem de aile bağlarının sınırlarını test edecek.
Efehan'ın güvenliği için attıkları adımlar herkesin hayatını değiştirecek. Bölümün finaline doğru Hançer'in Hasret ve Cemil ile birlikte attığı ortak adımlar Mukadder'in tüm planlarını alt üst ederken, Sıla'nın kontrolünü kaybetmesi ve Metin'in ortaya koyduğu gerçekler, konağın içinde uzun süredir gizlenen sırları gün yüzüne çıkaracak, Mukadder'in otoritesi çökecek, Cihan ve Hançer birbirlerine daha sıkı kenetlenirken, Efehan güvenli ellerde büyüyecek, Hasret'in pişmanlığı ve Metin'in adalet arayışı, Sıla'nın hırsını boşa çıkaracak ve dizinin bu kritik noktası, izleyiciye hem tatmin edici bir yüzleşme, hem de bir sonraki bölüm için merak ve heyecan dolu bir bekleyiş bırakacak. Tüm karakterler artık kendi seçimleriyle yüzleşmek zorunda olacak. Geçmişin yaraları ve sırların ağırlığıyla şekillenen bu bölüm, Hançer'in gücü, Cihan'ın aşkı, Cemil'in koruyuculuğu, Hasret'in vicdanı, Metin'in zekası ve Sıla'yla Mukadder'in hırslarının birbirine çarpıştığı nefes kesici bir dönüm noktası olacak ve seyircinin gözünden kaçmayacak şekilde tüm dengeler alt üst olurken, konağın içinde artık kimsenin eskisi gibi olmayacağı, her adımın büyük sonuçlar doğuracağı, aşk ve intikamın iç içe geçtiği, sırların ve duyguların dorukta olduğu bir gerilim fırtınası yaşanacak ve izleyici, bir sonraki bölümde yaşanacak büyük yüzleşme için sabırsızlanacak.